Daha önce genelde domatesler konu olurdu. Rusya'dan dönerdi. İçinde fazla e, kimyasal madde var denir ve geri gönderilir. Sonra o domateslere ne olduğunu bilmezdik. Tabii biz yerdik. Biz bilmeden kaliteli ya da ucuz domates olarak biz onları yerdik. Elin yemediğini biz. Şimdi benzeri bir durum var ama bu sefer durum farklı. Neden? Çünkü yumurta mevzu sebze meyve değil, yumurta. Yumurta ile ilgili Tayvan'dan Türkiye'ye bir uyarı geçildi. Ee, ihraç edilen yumurtalarda kanserojen madde çıktı dendi. iki yüz on yedi konteyner göndermişiz bugüne kadar. Bugüne kadar sorun çıkmamış ama son dört beş, beş konteyneri geri göndermişler. Bunlardan bir tanesinde ise kanserojen madde olduğu gerekçe gösterilmiş. Hocam yumurtada kanserojen madde nasıl olur? Ve Türkiye'deki yumurtalar üçe ayrılıyor biliyorsunuz. Ee, yani besi ne derler? Kümes,
Gezen tavuk, gezmeyen tavuk.
tavuk, <laughs> gezmeyen tavuk, bir de organik olarak üçe ayrılıyor. Hocam bu e, ayırmalar da ne kadar sağlıklı? Bu bağlamda biraz bunu da, yani yumurta gerçeğini e, açalım istiyorum.
Şimdi e, Emrah'cığım çok basit bir şey söylemek lazım. Bir kere bu kanserojen madde yumurtada e, şimdi mi var? Hayır, yıllardan beri var. Çünkü e, e, bu kanserojen madde nitrofurantoin, nitrofurozon e, gibi maddelerdir. Nitrofurantoin, nitrofurozon ya da e, nedir e, nitrofurantoin? Hemen söylüyorum. Antibiyotiktir. Nitrofurantoin bizim tıpta da kullandığımız bir antibiyotik. Nitrofurantoin biz idrar yolu enfeksiyonunda kullanıyoruz. Nitrofurantoin özellikle bu besi hayvanlarına, bu sığırlara, koyunlara verilmektedir. Bu balıklara da veriliyor. Neden antibiyotik veriliyor biliyor musunuz? Hayvanlara antibiyotik vermek hayvanın hasta olmasını önlüyor. Çünkü hayvanlar kötü şartlarda büyüdüğü için, nem sıcaklık oranları kötü olduğu için hayvanların bağışıklık sistemi kötü çalışıyor. Bu nedenle hayvanlar sık sık ishal, sık sık grip, sık sık akciğer enfeksiyonu oluyorlar. Bu da teleflere sebep oluyor. Onun için besiciler hayvanların bağışıklık sistemi kötü olduğu için dıştan gelen mikroplara mukavemeti, yani direnci arttırmak için antibiyotik vermektedirler. Bu balık yemlerinde, sığır yemlerinde, koyun yemlerinde ve ne yazık ki tavuk yemlerindedir. Bu antibiyotikler iki tane sıkıntıya sebep olmaktadır. İnsanlar bu antibiyotikleri sürekli aldığı için antibiyotik direnci gelişmiştir. Çünkü artık bakteriler antibiyotiklere bağışıklık kazanmıştır. Onun için şu anda insanlar zatürre oldukları zaman ilaçlarımız çok sıkıntılıdır. Sepsis dediğimiz mikrobun kana kanışması durumunda artık elimizde ne yazık ki silahımız yoktur. Özellikle bazı enterokoklar, e, mesela bazen biz hastanede servisleri kapatıyoruz ve mühür vuruyoruz. Diyoruz ki bu serviste enterokok vardır. Vancomycin resistant, girmeyiniz diyoruz. Yani servisi kapatıyoruz. Çünkü antibiyotiğimiz yok artık elimizde. Ve işte bunların bir tanesi de nitrofurantoin. O zaman antibiyotikler iki şeye sebep oldu.
Bir, antibiyotik direncine. Yani artık hasta olduğunuzda antibiyotikler iyi gelmiyor. İki, antibiyotikler hayvanların vücudunda kanserojen maddelere dönüşüyor. Özellikle bu bağırsakta oluyor. Özellikle bu en çok tehlikeli bağırsakta tabii ki de tavuk bağırsağı oluyor. Ee, işte bu e, bağırsaktaki nitrofurantoin kanserojen maddeye dönüşüp yumurtaya geçiyor. Yani sonucu söylüyorum. Şu anda yumurtada çıkan kanserojen madde yıllardan beri hayvanlara verilen, balıkların yemlerine koyunların konan ve tıbbi piyasada nitrofurantoin diye bilinen idrar yolu enfeksiyonunda kullandığımız gram negatif bakteri etkili nitrofurantoin ve furazon bileşikleridir nokta.
Peki insan sağlığıyla ilgili e, hocam e, ne kadar yersek? Şimdi ben mesela günde en az üç yumurta yiyorum. üç dört. Her sabah melemen yerim. Yani bazen e, normal yumurta, bazen organik. Hani bu bağlamda özellikle soruyorum. Günde ne kadar yersek, ne kadar zamanda ne kadar bir etki görürüz bedenim?
Nitrofurantoin bileşikleri eğer günde üç dört tane alınırsa bir yıl ya da iki yıl gibi süreçte mide, pankreas ve yemek borusu kanseri ve lenfomaya sebep olurlar. Hatırlarsan biz geçen haftaki yayınlarımızda bir lenfoma salgını olduğunu ve Türkiye'de şu anda son hafta içerisinde ben dört tane hastaya teşhis koydum. Hodgkin lenfoma teşhisi koydum. Ee, bir lenfoma salgını var. Lenfoma salgında en büyük sebebinin plastik olduğunu, mikroplastik olduğunu e, ve e, kanserojen e, maddeler olduğunu, hatta geçen hafta seninle kırmızı boyalardan bahsetmiştik, hatırlıyorsun. Sen e, E'lerden bahsetmiştin. Oytun Hocam E'ler çok tehlikeli. E yazan şeyden korkalım mı demiştik, hatırlıyor musun? O yayınımızı iz.
Evet, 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 çok iyi hatırlıyorum.
Geçen haftaki yayın. E, bugün günlerden
Hatta siz de dediniz ki E tek başına bir şey olmaz ama iki E bir araya gelince her şey olabilir demiştiniz.
evet. Bravo, bravo. Dersine iyi çalışmışsın ve iyi dinlemişsin Emrah'cığım. E, teşekkür ederim. E, bugün yirmi bir Temmuz günlerden e, kötü bir e, zaman geçiriyoruz. Bu yumurtalarda her zaman vardı, hep vardı. Buna birisi baktı sadece. Hatırlarsan e, yıllar önce de bizim aflatoksin büyük belaydı. Aspergillus'un mantarının toksini. O da biliyorsun isot biberlerde, e, kurutulmuş gıdalarda hala var. E, yanlış kurutmanın olduğu ülkelerde. O zaman bir yandan kurutulmuş gıdalardaki aflatoksin, bir yandaki koyun ve e, işte balıklarda ve e, tavuklara verilen yemlerdeki antibiyotik ve katkı bileşikleri, nitrofurantoin ve nitrofurazon e, gibi bileşikler ne yazık ki lenfoma başta olmak üzere pankreas kanseri ve kalın bağırsak, özellikle mide kanseri, pankreas ve lenfoma. Lösemi de yapıyor ama lenfomayı daha çok yapıyor çünkü T hücrelerine e, yani lenfositler daha buna duyarlı. Ne yazık ki üzgünüm, bu haberleri daha çok alacaksınız. E, bunlar devam edecek, bu olaylar devam edecek. E, yani gıda terörü devam ediyor.
Hocam peki e, yani anladık, gezmeyen tavuk yumurtası böyle de gezen ya da organik için?
Hepsi. Çünkü eğer, eğer ta-, tabii çünkü tavuk nereden yiyor?
Organik için değil.
Diyeceksiniz ki hocam yem yemiyor. Yani hani hazır yem yemiyor. E tamam, o zaman topraktaki domates didikliyor. E domateste de tarım ilacı var. Yani bütün e, hep konuştuk ya, hatta sen bana bir soru sordun. Hocam her şeyi kirlettik dedin. E biz temiz beslenemeyecek miyiz sorusuna ben şunu dedim. Üzgünüm. Artık temiz beslenemeyeceksiniz. Hatta şu tekerlemeyi kullandım. Az yiyin bari. Çünkü ne kadar az e, yediniz mi o kadar çok az e, zehirli bileşik alıyorsunuz. Yani siz şu anda ne yerseniz yiyin, e, gezen tavuk da olsa gezmeyen tavuk da olsa e, her yer kirlenmiş olduğu için gezmeyen tavuğun özelliği işte bunlar. Gezen tavuğun özelliği de tarım ilaçları, yani glifosat ve organofosfat bileşiklerini almasıdır diyebilirim.
Organikte biraz daha durum iç açıcı değil mi hocam? Çünkü hani diyorlar ya işte araba geçmiyor oradan, organik olan yerden, işte e, hava kirli değil, toprak temiz diyorlar.
Ee, şöyle bir şey, tabii ki dediğin doğru. Kesinlikle tabii ki yemler felaket. Ee, biz de aynı sorunları çekiyoruz. Biz de e, bir de şöyle bir şey var tabii. Ee, daha da korkunç bir şey söyleyeyim. Şu anda bütün tavuk yemleri e, hayvanların atıklarından oluşuyor. Yani işte hayvan tırnağı, hayvan boynuzları.
Evet.
Yani siz tavuğa başka bir hayvanı yediriyorsunuz. Yani tavuk da yamyamlaştırılmıştır. Hatta tavuk yemlerinin içerisinde tavuk bacağı var.
Evet.
Yani hayvan, mesela domuzlar nasıl otçulken etçil hale geldi?
Evet.
Şu anda civcivler de etçil hale getirilmiştir. Yarın e, bunun sonu ne biliyor musun? Bunun sonu gelecekte büyük bir prion salgını göreceksiniz. Yani deli dana tipi bir e, ensefalit benzeri tablo. Bence bu prionlaşma başladı. Bunu her yerde anlatıyorum. Yani gıda katkı maddeleri, kanserojen maddeler, plastik e, ve antibiyotikler hayvanlara verdiğimiz beyinlerimizde e, proteinleri e, mutasyona uğratmaya başladı ve prion dediğimiz protein sonu nedir? Madness'tır, deliliktir. Yani bir süre sonra insanlarda delirme halleri, depresyon, fazla uyku, uykusuzluk gibi, ben her zaman bunu sarılacağım ve sosyal ayaklanmalar, sosyal şiddet, cinayet ya da e, yani ensefalit dediğimiz beyin iltihabına bağlı bulgular ortaya çıkacak. Bunun sebebi de beyinde biriken prionlar olacak. Yıl iki bin yirmi üç tarihe geçsin. Prion salgınının ilk günlerini yaşıyoruz. Ben bunu yeterli bir şey görmüyorum. Gelecekte çok büyük psikiyatrik sıkıntılara aday olacağız. Yani insanlar yataklarından kalkmak istemeyecek, enerjisiz olacak, kronik yorgunluk sendromu, her yere ağrıyacak, saçları dökülecek ve virgül, virgül, virgül. Yani e, Walking Dead filminin birinci sezon birinci bölümüne şu anda resmen e, izliyorsunuz.
Vatandaşın bir tanesi hocam çözüm ne diye sormuş. Ben de çözümü az önce hocam verdi diye cevap vereyim. Az yemek.
Az yemek. Ya az zehir alın. Ya ben şöyle yapmaya çalışıyorum. Gerçekten çok zor durumumuz. Yani e, gerçekten de e, aşırı miktarda bir kanser patlaması var. Yani kanser patlaması şöyle. Eskiden gördüğümüz altmış beş yaş üzeri kanser görüyorduk. Neden? Çünkü yaşlılarda kanser olur. Kanser bir yaşlı hastalığıdır. Neden? Çünkü D N A mutasyona bağlıdır. D N A mutasyonu da yıllar içinde birikir. Ama şu anda kırk yaş kanserleri görmeye başladık. kırk yaş mide kanseri, otuz beş yaş rahim ağzı kanseri. Ondan sonra kırk yaş pankreas kanseri. Ya çok kötü bir yere gidiyoruz. Artık uyanın. Bakın burada uyanacak iki gruptur. Bir tarım otoriteleri, iki sağlık otoriteleridir. Onun için bir gıda denetimi gelmelidir. Yani gıdalarda mutlaka bütün gıdalarda denetim gelmelidir. Ama ne yazık ki bütün dünyada gıdalarda büyük sorun var şu anda. Paketli gıdalar bir yandan. Bir yandan da söylemiştim, kontrolsüz tarım ilacı kullanımı. Şu anda dünyada böbrek yetmezliğinin en çok olduğu yer Asya ülkeleridir. Çünkü Asya ülkeleri kontrolsüz tarım ilacı kullanmaktadır ve kontrolsüz antibiyotik kullanımı. Nerede? Yemlerde artık antibiyotik var. Bütün hayvan yemlerine antibiyotik eklenmektedir. Bunun sebebi de hayvanların mukavemetini arttırmak ve hasta olmasını önlemeye çalışmak. Ama çok hata yapıyoruz. Antibiyotik direnci had safhada. Şu anda yoğun bakımlarda o kadar çok dirençli antibiyotik görüyoruz ki yoğun bakım ölümleri ne yazık ki artmıştır. Bunun da en büyük sebebi sepsise bağlı antibiyotikler artık etkisiz olmaktadır. Ve ne yazık ki elimizde hiçbir çare yoktur. Ne yapacağız diye düşünmekteyiz. Size bir şey söyleyeyim. Öyle antibiyotikler var ki elimizde, polimiksin, kolistin grubu. Adam ölüyor, antibiyotik ölmüş, şey, bakteri ölmüyor ya. Ya adam ölüyor. Karaciğer böbrek yetmezliği gelişiyor. Antibiyotiğe bağlı komplikasyon. Bakteri hala kanda var. Yani ya ne yapacağız biz, ben bilmiyorum. Yani o, antibiyotikler o kadar e, şu anda mesela bazı şu anda yine antibiyotik grupları var. Bildiğiniz deterjan grubu antibiyotikler veriyoruz hastaya. Yani bildiğiniz kanına deterjan vermek zorunda kalıyoruz. Polimiksin grubu dediğimiz. Çok toksik antibiyotikler ama bir sorunumuz var. Bakteri ölmüyor.
Evet.
Neden? Çünkü yemlere antibiyotik eklediğimiz için antibiyotik direnci gelişmiş durumda.
Çünkü Evet hocam. Ee, şimdi e, bir izleyicimiz şunu sormuş. Demiş ki hocam siz nasıl besleniyorsunuz? Arkadaşlar bu sorunun cevabını hocam çok detaylı verdi. Geçen haftaki programda, geçen haftaki yayını açın, izleyin. Orada hocamın nasıl beslendiğini detaylı öğreneceksiniz. Aynı soruyu tekrar sormayayım hocama. Değerli dostlar, yeni videolarla karşınızda olacağız. Bunun için kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorum yaparak videolarımızın linkini paylaşarak bize destek olabilirsiniz.